Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz sağlıklı bir yaşam için yediğimize, içtiğimize, kullandığımız temizlik ürünlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Biz pandemiyle birlikte evet yediğimiz içtiğimiz konusunda, konusunda müthiş bir farkındalık oluştu ve dikkatliyiz. Doğal ürünler, doğal yetiştirilen ürünleri tüketmeye çalışıyoruz. Bağışıklığımızı güçlü tutmak için de gıda takviyeleri vesaire alışkanlıklar edinmeye başladık. Bu gayet güzel bir şey, güzel bir alışkanlık ama bir yerde hata yapıyoruz. Şunu gözlemliyorum ki insanlar kullandıkları genel temizlik ürünlerini ve kişisel temizlik ürünlerini alırken maalesef sadece fiyatına bakıyorlar. İşte yaptığımız en büyük yanlış burada. Ucuz aldığımızı zannederken aslında çok pahalıya ürünler alıyoruz. Peki neden pahalıya geliyor sonradan bunlar? Biz e, genel temizlik ürünlerini ve kişisel temizlik ürünlerini de aslında yiyip içiyoruz. Farkında değiliz. Sadece ağzımızdan almıyoruz. İşte buharları, hepsinin bir buharı var bunların, zararlı kimyasallar içeren temizlik ürünlerinin. Bu buharı soluyoruz. Soluma yoluyla vücudumuza alıyoruz arkadaşlar ve birçok akciğer probleminin nedeni işte bu temizlik ürünlerinin bu buharları. İkinci olarak bu temizlik ürünleri cildimize değdiğinde cildimizi tahriş ediyor ve gözeneklerden de vücudumuzun içerisine alıyoruz. Hem cilt problemlerinin hem de birçok rahatsızlığın yine ana kaynağında baktığımızda kullandığımız bu genel ve kişisel temizlik ürünleri yatıyor. Ve sonrasında bu rahatsızlıkları tedavi etmek için harcadığımız zaman harcadığımız bedelleri bir göz önüne alın. Aslında markette daha ucuz derken marketlerden bile bile çok daha pahalı ürünleri almış oluyoruz. O nedenle artık bizim doğal temizlik ürünlerine yönelmemiz gerekiyor. İşte üç hafta öncesinden böyle bir seri başlattık. İlk hafta bir el bulaşık deterjanı tavsiye ettik. Doğal bir üründü. İkinci hafta el e, yıkama e, köpüğü, yani antibakteriyel bir köpük sabun tavsiye ettik arkadaşlar. Üçüncü hafta sık kullanılan bir ocak fırın aspiratör temizleyici bitkisel bir ürün tavsiye ettik. Bu hafta da arkadaşlar yine bir ürüne devam ediyoruz. Bu ürün e, bir genel temizlik ürünü arkadaşlar. Çok sıklıkla biliyorsunuz e, ev temizliğinde kullandığımız bir ürün. E, zararlı kimyasallardan vazgeçip artık bu ürüne dönmemiz lazım. Bu ürünün bir seyreltilmiş hali var arkadaşlar. Bir de konsantre hali var. Bu konsantre üründen, bunlar da Türk ürünü bu arada. Bu konsantre üründen arkadaşlar tam beş litre seyreltilmiş ürün elde ediyoruz. Bu seyreltilmiş üründen beş litre suya iki tane kapak e, koymamız yeterli. Oldukça etkili bir temizlik ürünü elde etmiş oluyoruz ve çok etkili bir temizlik yapıyoruz. Bu ürünün özelliği arkadaşlar doğada çok kısa süre içerisinde yok olup gidiyor. Cilde zarar vermiyor. Herhangi bir e, akciğerlerimize zarar verecek bir buharı yok. E, ama müthiş bir temizlik yapıyor. Bu etkili temizliğin yanında da e, e, daha geç bir tozlanma ve hijyen yaratıyor. Bir e, kullanıcımız şunu söyledi. Köpeği var evde. Köpeği daha önce kullandığı deterjanlardan kaynaklı hep yere yatıyor, parkelerin üstüne yatıyor ama e, vücut bölgesinde sivilcelerin olduğunu söylüyor.
Fakat bu ürüne geçtikten sonra yine köpeğinin parke üzerinde yattığını ama sivilcelerin artık kendi kendine kaybolduğunu ve sivilce oluşmadığını söylüyor. İşte bunlar bize neden bu ürünleri tercih etmemiz gerektiğinin aslında bir belirtisi arkadaşlar, bir göstergesi. O nedenle e, lütfen bu videoyu çevrenizde paylaşın arkadaşlar. Peki bu ürünlere biz nasıl ulaşacağız? E, ben videonun altına link bırakacağım ama bu videomu birçok arkadaşımız da sizlerle paylaşacaktır mutlaka. O videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara dönüş yaptığınızda onlar da size bu ürünleri satın alabileceğiniz e, kendi, e, mağazaların linklerini atacaklar arkadaşlar. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. E, videoma beğeni bırakmayı, kanalımı takip etmeyi unutmayın diyorum. E, sağlıkla kalın.